İyi akşamlar. Bu videomuzda Kale Seramik hissesini hızlı bir şekilde ele almak istiyorum. Evet, Kale Seramik hissesi yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde yirmi beş T L fiyat ile halka arz edildi. Hatırlıyorum, o dönemde farklı halka arz edilen hisseler de vardı. İzenerji, Taten, Enerya ve Baydöner aynı dönemde halka arz edildi. Şu anki performansları karşılaştırıldığında en kötü performans Kale Seramik. Bu dört hisse özelinde konuşuyorum. Diğer hisseler enerji hisseleriydi. Taten, Enerya ve İzenerji şu an gayet güzel primlendiler. Baydöner yavaş yavaş primlenmeye başladı. Ama Kale Seramik hissesi bu hisseler içinde en geride kalan hisse olmuştu. Aslında halka arz edildiği dönemde Kale Seramik çok büyük prestijle halka arza girdi. Herkes Kale Seramik hissesinin çok çok yukarılara çıkacağını düşünüyordu. Evet, güzel bir yükseliş de yaptı. Tavanda bekleyen milyon milyon notlar vardı ama daha sonra halka arz bittikten sonra, bu yükseliş tamamlandıktan sonra hisse adeta çakıldı ve uzun zamandır yatırımcısını üzen bir hisse konumunda. Evet, hissemizin P D oranı iki virgül sıfır iki. Hissemiz, e, Yıldız Pazar hissesi. Şu an yüz dokuz milyon notu var ve yirmi bir virgül yirmi dörde halka açık durumda. Hissemiz bugüne kadar herhangi bir bedelli veya bedelsiz sermaye arttırımı yapmadı. iki bin yirmi dördün Haziran ayında temettü ödemesi yaptı. Evet, son üç aya baktığımızda aracı kurum dağılımlarında son üç ayda Ziraat Yatırım, Ak Yatırım ve Yatırım Finans'ın aldığı lotları görüyoruz. Satıcı kısmında ise İş Yatırım, Bank of America ve Q N B Yatırım bulunmaktadır. Hissenin grafiğini incelediğimizde görüyorsunuz çok sert bir yükseliş ve arkasından uzun soluklu bir düşüş dönemi yaşanmış. Hisse dipte şu an ikili dip görünümünü göstermekte ve sanki buradan bir tepki verecek gibi bir görüntü var. Evet, şu an hissenin fiyatı yirmi yedi virgül yetmiş altı T L. Ben hissenin otuz iki virgül elli iki T L'nin üstüne çıktığında ve kalıcılık sağladığında düşüş trendini sonlandıracağına ve bundan sonraki dönemde hissenin performansının çok daha olumlu olacağını düşünüyorum. Tabii bu düşüncelerim yatırım tavsiyesi asla değil. Herkes kendi araştırmasını yapsın, kendi fikriyle yatırımını yapsın. Benimki sadece yorumlama kısmında. Evet, hissemizin sıralı dirençlerine geldiğimizde kırk bir seksen sekiz, elli altı elli beş ve seksen beş otuz beş gibi önümüzde dirençleri bulunmakta.
Hissemizin bilançosunu incelediğimizde bilançosunda büyük bir zarar gözükmekte. Yalnız iki bin yirmi dördün Eylül ayına nazaran iki bin yirmi beşin Eylül ayında net karı biraz düzelmiş gibi gözüküyor. Yani düzelmiş gibi derken çok büyük bir zarar varmış. Zarar kısmı bayağı bir azalmış. Ee, faizlerin yüksek seyretmesi bu hisseyi çok olumsuz etkiledi ve önümüzdeki faiz indirim sürecinden sonra hissenin performansının çok daha iyi olacağını kanaatindeyim. Hissemizin P D'si iki virgül otuz. Evet, başka söylemem gerekirse burada biraz öz kaynakları azalmış. Öz kaynakların azalması olumsuz bir şey ama önümüzdeki dönemde onu toplayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, KLSER hissesi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Ben hissenin diplerde olduğunu düşünüyorum ve hissenin, e, en kötüsünü gördüğümüzü düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Kendime aldığım bir not bu. Sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kanalıma abone olun ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.